Şaşılık şu. Şimdi iki gözle görmeyi sağlıyoruz ve stereoskopik görmeyi sağlıyoruz. Şöyle elimle göstersem şu şekilde.
Şu an ekranda da gözüküyor zaten. Küçük bir kardeşimizin sanırım.
Ah, çok güzel.
Evet.
Aa, ekranda gözüküyor.
Evet.
Görüyorsunuz dışa kayma bu. Yani şu paralelizmi eğer görmemiz şu paralelizmi bozarsa dışa kayma ya da içe kayma.
Evet.
Bu paralelizmin bozulması haline şaşılık diyoruz.
Evet.
Yani gözlerin bakış paralelizminin bozulmasına şaşılık diyoruz. Ya içe ya dışa ya da üste aşağı.
Tedavisi mümkündür mü diye sorulan.
Çoğunlukla mümkündür.
Evet.
Çeşitli tedavi metotlarımız vardır. Muhakkak ameliyatta en azından daha iyi bir hale koymak mümkündür. Hani %100 biliyorsunuz tıpta %100 konuşmak çok doğru olmaz.
Evet.
O nedenle en kötü ihtimalle daha iyi bir hale getirmek mümkündür şaşılığı.